Başka uzatma tecvidini öğreneceğiz. Ancak bu tecvidin uzatan harfle alakası yoktur. Yani diğer beş tecvitten bir şekilde bu tecvid dersini ayırıyoruz. Şimdi bu tecvidin adı MEDD-I LİN. Türkçesi yumuşak uzatma. Bu tecvid ne zaman oluşur? Şöyle bir örneklere bakarak ilk önce harfilin ne demektir ve harfilin hangi harfler olur? Yani yumuşak harf hangileridir? Ne zaman olurlar? Ne zaman yumuşak harf durumuna düşerler? Burada Kureyş suresinde Kureyş kelimesinde li'ilafi Kureyş aşağıda da görüyoruz. Yukarıda kelimeyi görüyoruz. Aşağıda bütün ayet-i kerimeyi görüyoruz. Burada durakta dur, duracağımız için iki esreli şin harfini ne yapıyoruz? Cezimliyoruz. Şimdi burada renkli olarak görüyoruz. Burada cezimli y'yi görüyoruz. Kırmızı olarak yazılmış olan cezimli y harfini. Burada cezimli y harfi üstün ile cezim arasında kaldığı için bu pozisyonda bu cezimli y'ye yumuşak harf diyoruz. Bu sadece y harfi ve vav harfi için geçerlidir. İnşallah vav harfinin de örneğini göreceğiz. Şimdi buraya tekrar geleyim. Kureyş kelimesinde cezimli y'ye bakıyoruz. Bir tarafında üstünlü harf, diğer tarafında da cezimli harf arasında sıkışmış kalmış diyelim. Bu cezimli ye bu durumda yumuşak harf oluyor. Harfi lin. Lin demek yumuşak demek. Leyyinden. Buradaki cezimli ye yumuşak harf olmuş. Yumuşak harf olduğu zaman biz meddilin tecvidini uyguluyoruz. Kaç elif miktarı uzatıyoruz? Üç elif miktarı uzatıyoruz. Kurayş demiyoruz. Li'ilafi Kurayş. Üç elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Şimdi Rihlete şitâi ve sayf.
Buradan örnekleri yavaş yavaş görelim. İkinci ayet-i kerimede Rihleteşşitâi ve-sayf duraktayız. Burada kelimeye bakıyoruz. Burada meddi arız olacak mı? Sonuncu harften önceki harfe bakıyoruz. Uzatan harf mı? Hayır. Sonuncu harften önceki harf uzatan ye mi yoksa cezimli ye mi? Cezimli ye. Burada durakta durmak için sonuncu harfi cezimleyecek miyiz? Evet, cezimlememiz gerekiyor. Öyleyse bakalım nasıl bir durum oluşuyor? Ve sayf kelimesinde cezimli ye üstün ile durak cezimi arasında kalarak yumuşak harf pozisyonuna düşmüş. Yumuşak harfe harfilin diyoruz. Bu tecvite de meddilin diyerek üç elif miktarı uzatıyoruz. Devam edelim. Rabbe hâzel beyt. Burada beyt kelimesi durakta gelmiş. Beyt kelimesinin son harfi T harfi. Burada cezimlememiz gerekiyor mu durduğumuz için? Evet, cezimlememiz gerekiyor. Durabilmek için cezim koymamız gerekiyor. Öyleyse bakalım Y yumuşak harf oluyor mu? Bakıyoruz cezimli y'ye. Evet, üstün ile cezim arasında kalan cezimli ye yumuşak harf oluyor. Böylece buradaki tecvid meddilindir diyoruz. Bir de vav örneğini görelim. Cezimli vav ne zaman yumuşak harf oluyor? Burada ve amenehum min havf. Havf kelimesine bakıyoruz. Duraktayız. Sonuncu harfi cezimliyor muyuz? Cezimliyoruz. Bakalım şimdi vav, vav'ın durumuna bakıyoruz. Cezimli vav yumuşak harf olmuş. Neden yumuşak harf olmuş? Çünkü bir tarafından üstün, bir tarafından cezim. Böyle anlatıyorum daha kolay anlaşılsın diye. Yumuşak harf ister cezimli ye, ister cezimli vav. Eğer önünde üstünlü harf varsa, sonrasında da cezim harf varsa bu cezimli ye ve cezimli ve yumuşak harf oluyorlar. Ben sizlere Kureyş suresinde birkaç tane örnek, dört örnek verdim. Şimdi de secaventlerde gelen bazı kelimeler, Meddilinleri göstereyim. göstereyim. Billezî huve hayr. Billezî huve hayr. Burada secaventte iki ötreli, iki ötreli ra harfini cezimliyor muyuz? Cezimliyoruz. Geçiyoruz. Renkli kısma bakıyoruz. Hayır kelimesine bakıyoruz. Ortadaki cezimli ye yumuşak harf olmuş mu? Olmuş. Nereden anlıyoruz? Bir tarafından üstünlü, diğer tarafı cezimli. Böylece cezimli ye burada yumuşak harftir ve bu tecvidin adı meddilin. Havf kelimesinde, havf kelimesinde cezimli vav yumuşak harftir ve burada tecvidin adı meddilin. Beyt kelimesinde yine cezimli ye üstün ile durak cezimi arasında kaldığı için yumuşak harf olmuş. Yumuşak harfi biz harfilin olarak biliyoruz. Tecvidin adını da meddilin koyuyoruz. Vessayf, vessayf, vessayf. Yumuşak harfi görüyor muyuz? Evet. Hangi harf? Cezimliye. Bütün cezimliyeler, bütün cezimli veler yumuşak harf olmaz. Ancak üstün ile cezim arasında kalırsa işte o harf yumuşak harf olur. Kurayş gibi bütün örnekleri gösterdik. gösterdik. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Ayet-i Ayetel Kürsi'de nevm, o da yumuşak uzatma meddilin oluyor. Çok kolay bir tecvid konusu, ancak bu tecvid konusu meddilin uzatan harflerden kaynaklanan bir tecvid değildir. Kendi özel durumu vardır. İki harfle gerçekleşiyor. Onlar da cezimli ye ve cezimli ve eğer üstün ile cezimli harf arasında ortada kalırsa. Evet kıymetli öğrenciler, bugünkü dersimiz bu kadar. Derslerinizi dikkatle izlenmeni, izlemenizi ve bundan sonra gelecek ödevlere de doğru bir şekilde cevap vermenizi önemle rica ediyorum. Kalın sağlıcakla.